Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluş olan rahmet ayı Ramazan'ın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Böylelikle içinde Kadir Gecesi gibi Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ve içinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlı olan müstesna bir geceyi de geride bırakarak Ramazan Bayramı'na kavuştuk. Hiç kuşkusuz bayram günleri sevinç günlerimizdir. Bu sevincin açıkça gösterilmesi için asırlardır dini ve geleneksel motiflerle süslenmiş bir şekilde bayramlarımızı kutlamaktayız.
Ramazan Bayramı her gün tutulan orucun iftar vaktinde yaşanan sevinci gibi bir aylık zaman süresince tutulan oruçların toplu bir finali niteliğindedir. Bayram gününün sabahında aile fertleri ve bireylerin çevresine güler yüzlü davranması gerekir. Çünkü dinimiz güler yüzlü olmayı sadaka vermekle eşdeğer tutmuştur.
Bayramlaşmalar, güç birliği içinde olmanın, fert ve toplum açısından birlik ve beraberlik göstermenin ve Allah'a Celle Celaluhu kulluğun bir ispatı niteliğindedir. Bu merasimlerde yine O'na teslim olmanın ortak bir fotoğrafı sergilenmektedir.
Bayramın son günü geldiğinde ise hayaller ve umutlar yeniden kurulur bir sonraki bayrama. Temenniler bir bir sıralanır gelecek kavuşmalar için. Yapılan iyi niyetli planlarla büyülü bir zaman diliminin daha sonuna gelinir. İstemesek de bitimi bir buruktur bayramların. Eskiye dönüş kaçınılmazdır. Özlem ve hasretliğin yoğunluğuna, yorgun ve yenik düşünceye kadar. Yolculuğa çıkmak için hazırlıklar yapılır bir bir.
Geriye dönüşte hazırlanır memlekete ait hediyeler. Boş göndermez Anadolu insanı misafirini. Kendi yediği ve yetiştirdiğini paylaşmak ister bayramını şenlendirenlerle. Hayırlı yolculuklar ve yolunuz açık olsun temennileriyle uğurlanır misafirler gidecekleri yerlere. Her vedada olduğu gibi buruktur ayrılıklar. Bu defakinde de farklı olmayacaktır veda zamanı. İşte böyledir bizim kavuşmalarımız, ayrılıklarımız ve bayramlarımız.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlarken dünya ve insanlık alemine kardeşlik, barış, sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum.
Nice bayramlara tekrar kavuşmak dileğiyle. Bayramınız mübarek olsun.